Meşguldü. Bu buluşlar çok karmaşıktı ve birçok ayrı parçadan oluşuyordu. Momentum sorununu çözmeyi başaran henüz yoktu. Büyük pervanelerin dönme kuvveti, helikopterin bu hareketin tersi yöne doğru hareket etmeye çalışmasına sebep oluyordu. Ancak Sikorsky'nin kafasında tamamen farklı bir tasarım vardı.
He insisted on creating a totally heretical, totally impossible, impractical solution, which was to drive one single main lifting rotor and counteract the torque with a tiny little rudder rotor at the end of the fuselage.
Çok alakasız, çok çılgın ve kimsenin kabul etmeyeceği farklı bir fikri vardı. Bu fikir şuydu: helikopteri taşıyan tek bir pervane olacaktı. Bu pervanenin yarattığı momentumu etkisiz bırakmak içinse kuyruğun ucunda diğer bir küçük pervane kullanacaktı.
Sikorsky tasarım fikrinin dış hatlarını belirlemişti. Tek bir rotora yatay bir şekilde bindirilmiş dört pervane kanadı, motordan güç alarak helikopteri kaldıracaktı. Bir diğer tek başına dik oturtulmuş bağımsız çalışan pervane ise ana rotorun sebep olduğu momentumu etkisiz bırakacak, böylece helikopterin daireler çizmesini engelleyecekti.